Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. 2023'ün ilk videosu arkadaşlar, ustalıklarla ilgili olan bir video olacak. Şöyle ustalıklara gelelim. Yavaş yavaş tek tek değerlendireceğiz ustalıkları. Öncelikle saldırı arkadaşlar. Ekseriniz biliyordur tabii bunu. Ama tek tek hani yeni başlayanlar da olabilir. Kuvvet var. Öncelikle şundan bahsedeyim. Ustalıklarınızın tam olması lazım. Bu ustalıkların yerleştirilebilmesi için yani bütün 60 level olup ayrıyetten de 4. sahneyi fulllemeniz lazım ki tam ustalık şeyine sayısına ulaşabilirsiniz yani. Benimki şu anda tam ustalık sayısında yani. Kaç tane toplamda ustalık vermiş burada? 23, 32, 42, 49, 59 tane ustalık veriyor arkadaşlar oyun. Bunların yerleşimini göstereceğiz birlikte. Öncelikle kuvvete vermişim bir tane. Yüksek kuvvet. Bunlar ufak çapta saldırılarımızı artırıyor. Delme arkadaşlar. Ben oyuna başladığımdan beri delmem benim her zaman 3'tür. Delmede nedir? Kritik darbeler rakibin zırh ve fizik direncini göz ardı eder. Yani yok sayar. Bunu 3 yaptığımız zaman. Ne demiş burada? %15. Cesaret. Cesaret de önemli bir ustalık arkadaşlar. Cesaret de oyuna başladığımdan beri aynı şekilde devamlı 3 seviye yaptığım bir ustalık. Burada da bize kaç bu ya? Yüzde gözler de görmüyor artık. %20 saldırı veriyor arkadaşlar. Sağlığımız %50'nin altına düştüğü anda %20 saldırı kazanıyoruz. Yani ekseri de oyun genelde %50'nin altında gidiyor sağlığımız yani. Burada düşük isabet var. Buna birer tane düşük zalimliğe. İsabete 5, zalimliği de 5 yapıyoruz arkadaşlar. İsabet kritik vurma şansımızı arttıran bir ustalık. 5 olması o yüzden önemli. Yani ne diyor burada? 400 kaç mı? Gözler görmüyor. 425 puan arttırıyor kritik puanımızı. Zalimlik ise arkadaşlar vurduğumuz kritiğin hasarını yükseltiyor. Bu şekilde. Aşağıdaki ustalıklara geldiğimiz zaman hiddet var. Hiddetin süresini uzatıyor. Bu ustalık ise hiddeti daha güçlendiriyor. Yani hiddet takviyelerini daha güçlendiriyor. Yani hiddet açan 3-5 tane karakter var. Onun için de ustalıkları buraya vermenin mantıklı olmayacağını düşündüğüm için oraya boş bıraktım yani. Bir de camdan topu açmışım arkadaşlar burada. Belli bir miktar sağlığımızdan feragat ederek aynı miktarda saldırı kazanıyoruz. Yani %7.2 sağlığımızı veriyoruz. Buna karşılık %7.2 de saldırı gücü alıyoruz. Bundan sonrası geri tepme var arkadaşlar. Burayı açmadım. Açma şansım var ama açmadım.
Çift taraflı var. Sıvı cesaret var. Çift taraflı burası kanama. Sıvı cesaret de zehir arkadaşlar. Yani ustalıklar açık dedikleri mevzu bu oluyor yani. Burada devamlı sağlığımız gidiyor. Bunu açmadan da diğer tarafı açamadığımız için de özel saldırı attığımızda da %5 canımız gidiyor. Gerçi şu anda oyunda bunu tolere edebilecek kahramanlar var ama yani sahne macerasında da ustalık kapalı olması çok önemli arkadaşlar. Mesela yollarda iyileşme engeli veren hero'lar oluyor. Veya karolar oluyor. Oralarda yani ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz yani. Ustalığı kapatsam mı, kapatmasam mı? İyileşmeyen hero'yla mı girsem? Onun için eski hesabımda ustalığımı açıktı ama bu yeni hesabımda kesinlikle ustalığı açmayı düşünmüyorum. Bu şekilde de oynamaya da alışıyorum yavaş yavaş. Alıştım daha doğrusu yani. Çok kolay geliyor artık. Alta geldiğimiz zaman çaresizlik var arkadaşlar. Çaresizlikte belli bir sayıda zayıflatıcı attığımız zaman rakibin iyileşmesini falan engelliyor. Bazı karolarda işe yarıyor. Bazı yani çok nadir yerlerde işe yarıyor yani. Çok kullanışlı bir ustalıkta derin yaralar. Derin yaralarda kanama veren şampiyonlar için gerekli olan bir şey. Buraya geldiğimizde suikastçı var. Ve buraya etkilenmeyen. Buralar pek fazla kullanılmaz. Suikastçıyı açıyorsun ama yani suikastçıyı açmak da çok mantıksız. Çünkü buraya verdiğiniz karbonodium olsun, ustalıklar olsun. Yani %16 kaç? %16 sağlık mıydı? Ne? %18. Yani %18'i gelene kadar hiçbir işe yaramayan bir ustalık yani. %18'den sonra da pek fazla kayda değer bir şey değil yani. Saldırı kısmı arkadaşlar bu şekilde. Gel gelelim savunmaya şimdi. Savunmada burada zindelik var. Bunlar verilmesi gereken yerler yüksek zannediyorum. Buralara birer tane. Merheme bir tane vermişim arkadaşlar. Kurtuluş. Kurtuluşu fulllemişim burada. Ne diyor? Şampiyon bir dövüşe takviye ya da pasif yenilenme etkilerinden yine de %15 arttırıl demiş. Bakayım doğru mu görüyorum? %15 aynen. Bunun önemi toparlanmayla alakalı, irade gücüyle alakalı arkadaşlar. Oraya geleceğiz. Blok becerisi 4. Bu da aynı şekilde oyun başladığımdan beri her zaman blok becerisini 4 yapmışımdır. Kusursuz blok da aynı şekilde arkadaşlar. Kusursuz bloğu 4 yapmanın bir de şöyle bir şey var. Kusursuzluk blok yaptığınız zaman arkadaşlar sersem süresi de artıyor yani. Ne kadar çok kusursuz blok yaparsanız o kadar daha fazla rakibe sersem verebiliyoruz. <clears throat> Buraya geldiğimizde de arkadaşlar yerinde kal. Bir saniye bakalım, bir su içeyim. <laughs> Öleceğim yoksa.
Evet, yerinde kal arkadaşlar. Rakibin ağır saldırısına direnme açıyor arkadaşlar. Yani bir tane verdim ama gerçekten 2-3 kere başıma geldi, direnme açtı yani. Çok iyi bir oranla direnme açıyor. Bakalım kaçmış oranı. %17. %17 şansla direnme açıyor. Evet, buradan geçiyoruz buraya. Neymiş bu? İrade gücü. İrade gücü arkadaşlar üzerimizdeki zayıflatıcılara karşı %0.7 sağlık basıyoruz arkadaşlar. Yani bu çok önemli bir şey. İrade gücü önemli. İrade gücü tabi buradan %0.7 olduğuna bakmayın. Bu kurtuluşla beraber bayağı bir iyi can basabiliyoruz. Bu pıhtılaşmaya da bir tane verdim. Çünkü bir tane verdiğimiz zaman şöyle görüldüğü gibi %10 etkisini kaybettiriyor mesela. Bakayım bir daha şöyle. Aynen %10. %10 daha hasar alır. Bazı hero'lar var arkadaşlar. %90 kanama hasarını azaltanlar var. Bunu da aldığımız zaman arkadaşlar kanamadan hiçbir şekilde hasar almıyoruz. Aynı derecede sağlık basıyoruz. Yani önemli bir ustalık. Yani bir tane verseniz yeterli. Burası bu şekilde. Gel gelelim şimdi beceriler. <clears throat> Becerilerde arkadaşlar mutlaka siper 3 yapın. Çeviklik 5 bende. El becerisine bir tane yetiyor. Afallatmayı da 3. Aslında şu korkutmaya da verilebilir ama ve lakin görüldüğü gibi arkadaşlar benim mistik dağılım ustalığım 5. Yani ciddi derecede bir sadakat harcadım buraya. Yaklaşık bayağı 1.2 milyon falan bayağı bir sadakat gitti. <clears throat> Ama çok kullanışlı bir ustalık. Ya bu ustalığım arkadaşlar mesela çevikliğin 5 olması ve şurada direnmeye vermem tamamen savaş alanlarıyla alakalı olan bir şey. Mistik ustalığımın 5 olması. Bunun faydasını ben savaş alanları başladığı zaman göreceğim. <clears throat> Ayrıyetten ustalık çekirdeklerine hiç kredi harcamadım. Şöyle en son olarak şuraya gelelim. Neredeydi? Stop. Elimde şu anda 5 tane karbonodiumum var. 5 tane de taş ustalığı çekirdeğim var. Arkadaşlar Facebook gruplarında şu anda yılbaşı hediye gönderme etkinliği aktif durumda. Keşke bunu biraz daha erken çekebilseydim. Bir arkadaş 10 TL'ye 1K kredi satıyordu arkadaşlar. Ben 70 TL'ye 10 tane karbonadyum aldım. 10 taneydi herhalde. Tabii 10 tane olması lazım. 10 tane karbonadyum aldım.
<clears throat> 15 tane de taş ustalığı aldım yani bu yeşilden. Yani çok acayip bir rakam ya. Nereden baksanız 7K, 7.5K, belki daha fazla 8K diyeyim ben yuvarlak hesapta. 8K krediyi 70 TL'ye aldım yani. Şöyle tekrardan ustalıklara gelelim. Yani imkanınız varsa değerlendirin bunu. Facebook gruplarında paylaşıyorlar yani. Yani 70 TL'nin hiç görüyorsunuz zaten şurada şöyle bir gelelim kredilerin fiyatlarına. Saçma sapan fiyatlar var. 3100 kredi <laughs> 2200 liraya, şaka gibi. Biz buraya 70 TL'ye 4000 liralık kredi alıyoruz yani. Değerlendirin yani. Eğer ustalıklarınız açıksa, eğer eksikleriniz varsa kesinlikle tamamlamanızı tavsiye ederim. Çünkü büyük hediye kristalle gönderilmediği için fiyatlar aşırı düşmüş durumda. <clears throat> Böyle fırsatları değerlendirin. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.